Değerli takipçilerimiz, Genç Tarihçiler Kulübü ve Halil İnalcık Tarih ve Toplum Bilimleri Araştırma Merkezi olarak yeni bir seriyle karşınızdayız. Ve ilk konuğumuz Kırgız Manas Üniversitesi'nden değerli hocamız Kayra Belek. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bizler de hocam değerli vaktinizi bize ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü konumuz esasen sizlerin de uzman olduğu Türk İslam tarihinde Orta Asya tarihi ve bunun arkeoloji çalışmaları. Dilerseniz vaktinizi çok daha fazla almadan sözü sizlere teslim edelim.
Teşekkür ederim Adnan Bey. Bu arada sizlerin böyle bir davetiye çağırdığınız için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Evet, ben Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nden Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden Erasmus programı ile Sabahattin Zaim Üniversitesi'ne Erasmus programı vasıtasıyla geldim bir haftalığına ve bir hafta boyunca ders vermekteyim. Hocalarımla, buradaki öğrencilerimizle kendi paylaştım. Bence verimli geçti desek olur ve son bir seminerimizde sizlerin de burada şahit olduğunuz bu seminerdeyiz. Yani genel Türk tarihi açısından Orta Çağ'daki İslam tarihi ve arkeolojisi üzerinde biraz konuşma yapacağız. Tabii ki bu konu üzerinde konuşulması gereken vakitler çok. Yani o üzerinde durulması gereken şeylerimiz çok ama kısa da olsa önemli şeyleri paylaşmaya çalışacağım. Evet, tarihi Orta Çağ'da İslam tarihi ve arkeolojisi Orta Asya'da üzerinde genel itibarıyla kendim tarih alanında, Orta Çağ tarih alanında daha çok Karahanlı, Selçuklu dönemindeki, Gazneliler dönemindeki, yani genel itibarıyla Orta Çağlardaki kitabeler üzerinde tarihlerin önemini, onun tarih önemi ve onun kültürdeki önemi üzerinde çalışmalar yapmaktayım. Tabii ki bunun yanında kitabelerin yanında meskukatı bilimi de var. Yani sikke bilimi ve onların üzerinde de tarihi terimleri, tarihi olaylar varsa olaylar ve hükümdarların şecereleri üzerinde de durmaktayız. Evet, tarihi genel itibariyle Orta Asya'daki tarihi kaynaklara gelecek olursak elbette Orta Çağlarda araştırması gereken araştırmacılar, yani genç araştırmacılar daha çok Orta Çağlardaki kaynaklar, yazılı kaynaklar üzerinde durulması gerekiyor. Ayrıca Arap coğrafyacılarının bize verdikleri veriler üzerinde durulması gerekiyor. O döneminde bilindiği gibi büyük büyük kaynak eserler vardır. Evet, bunun üzerinde belli başlı büyük Türkologlar, belli başlı büyük Arabistler, yani genel itibariyle o oryantalistler bunun üzerinde çalışmışlardır ve daha da bu çalışıla gelmektedir. Yani genel itibariyle Orta Asya üzerinde büyük alimlerden oryantalist Barthold, Omelian Pritsa gibi, Eberhard gibi, yani Eberhard daha çok Çin tarih kaynakları üzerinde, Arap coğrafyacılarının üzerinde, yani Minorski gibi, yani Türkiye'de bakılacak olursa Ramazan Şeşen gibi ve o Ali Sevim, Erdoğan Merçil, Osman Turan gibi büyük oryantalist, büyük bilim adamları var.
Ve bunların üzerinde bu Orta Çağ'daki Arap coğrafyacıları üzerinde hem Arap hem Fars dilindeki genel Türk tarihiyle ilgili bölümleri çevirerek ve aynı zamanda çevirmekle kalmayıp aynı zamanda tarihin önemini ve değerini değerlendirerek kendi çalışmalarında sunmuşlardır. Evet, Orta Çağ'daki Orta Asya tarihi açısından tarihi kaynaklar önemli olmakla birlikte aynı zamanda meskukat da önemlidir. Arkeolojisi de önemlidir. Yani meskukata gelince mesela bunun üzerinde Thornbeck, Fren gibi büyük büyük numizmatlar çalışılmıştır. Yani tabii ki daha sonraki yıllarda bunun üzerinde meskukat bilimi üzerinde genel Türk tarihi açısından meskukatta mesela Orta Çağ açısından Davidoviç, Yelena Davidoviç diye büyük alim vardı ve onun öğrencileri, onun müritleri tarafından daha sonra büyük alimler Boris Kochnev mesela Karahanlıların meskukatı üzerinde çalışarak o sikkeler üzerinden ta Karahanlı tarihini numizmatik açısıyla, numizmatik Karahanlı sikkeleri açısıyla Karahanlıların siyasi tarihini, kültürünü araştırmaya çalışmıştır. Ve aynı zamanda benim bulunduğum araştırmalardan birisi de bu kitabeler üzerinde, Karahanlı kitabeleri üzerinde ayrıca bunun üzerinde de büyük büyük alimler çalışılmıştı elbette. Sonra bu Davidoviç'lerde elbette vardı onun üzerinde Maskon, Litvinski gibi ve aynı zamanda Nastiç gibi Arabistler bu kitabeler üzerinde tarihleri Karahanlı dönemini, ayrıca Karahanlı öncesi döneminin kitabeleri, yani Samanoğulları'nın kitabelerinin üzerinde çalışmışlardı. Elbette ki Orta Çağ tarafında kitabeler oldukça zengindir. Ayrıca Semerkant kitabeleri, Buhara kitabeleri üzerinde mesela Kirvek Muminov hocamız, aynı zamanda hocalarımız olarak Kazakistan'da. Bunlar üzerinde Dotudayeva gibi alimler bu kitabeler üzerinde çalışılmıştır. Elbette aynı zamanda bu Karahanlı, yani Orta Çağ'daki İslam, Türk İslam dediğimiz Türk İslam arkeolojisinde Orta Çağ için ayrıca Özbekistan, günümüzdeki Özbekistan toprakları içinde kalan şehirler önemlidir. Bu şehirler hangi şehirler? Biraz önce saydığımız Semerkant ayrıca bir araştırması gereken konudur. Hem arkeolojisi tarafından hem numizmatikası tarafından hem yazılı kaynakları tarafından çok zengin bir şaheseri diyebiliriz. Tarihi bakımdan Orta Çağ tarihinin, Türk İslam tarihinin yansıtması bakımından Semerkant tarihi kaynakları oldukça zengindir. Ve aynı zamanda buna şey olarak Buhara'da aynı zamanda bu şeyi taşımaktadır Buhara. Bunun yanında Harezm bölgesindeki çevresindeki Hive ve Çin şehri kalıntıları tarafı ayrıca genel Türk tarihinde Türk Orta Çağ'daki Oğuzların, Konar Göçer Oğuzların tarihi açısından Harezm ve bölgesi çevresi, yani Harezm dediğimiz bu günümüzdeki Aral Gölü etrafı daha çok güney tarafları Harezm bölgesi olarak bilinmekteydi tarihi kaynaklarda ve bu burasının da tarihi açısından ayrıca Oğuzların tarihi açısından, Konar Göçer Oğuzların tarihi açısından, yerli halkların o dönemdeki Türklerin şehirleşme kültüründe Cent şehri, Hive şehri tarihi açısından oldukça zengin kaynaklara sahip bölge diyebiliriz. Evet, bunun yanında Ortaçağ tarihi için ayrıca Fergana bölgesinin tarihi de ön plandadır. Yani çok oldukça zengindir. Fergana bölgesinin tarihi içinde önemli şehirlerden Andijan, Oş, Özkent, Margalan, Kokan, Şahrisabz gibi, Karşı gibi şehirler, Margalan gibi şehirler vardır. Ve daha önce tabii ki bu tarihi, bu Orta Çağ için önemli bu şehirler saydığım olacak. Ondan öncesindeki Kuşanlar, Fergana Devleti hakkında da bilgiler tabii ondan öncesi için de bu Fergana bölgesi oldukça zengin tarihi kaynaklara zengindir. Yani hem arkeolojide olsun hem tarihi yazılı kaynaklarda olsun. Bu ta eski Pers Amenit dönemindeki Pers kaynaklar, Fars dediğimiz, Pers dediğimiz eski İran tarihi kaynaklarında da adları Parkana olarak adları geçen bölge. Aynı zamanda Çin kaynaklarında da Da Yuan, Da Yuan, Davan diyoruz ya, Davan, Fa Çince'den gelme eski Çin. Bu Davan bölgesindeki şehirler hakkında eski Çin kaynakları da aynı zamanda kendilerinin tarihi vesikalarında Şitsidi dediğimiz, Fa, Hanshu, Ho Hanshu dediği eserlerde bu bölgenin tarihleri, bu bölgedeki yaşayan milletler, topluluklar, şehirler hakkında, sular hakkında, yer adları hakkında epeyce bilgiler vermektedir. Evet, aynı zamanda bu bölgenin yerleşik hayatta olduğu ile ilgili de bilgiler vermektedir. Tabii ki bunun yanında bölgelerin tarihi ve arkeolojiden araştırılması elzemdir. Evet, bunun yanında günümüzdeki Kırgızistan coğrafyası ve Güney Kazakistan toprakları içinde kalan bölgeler, yani Ortaçağ tarihi kaynaklar, Deşti Kıpçak dediğimiz bölgeler, Kırgızistan toprakları içinde kalan Tanrı Dağları, yani Çin kaynakları Tianshan dediği, Kutsal Dağları dediği, yani Altay Dağları daha Güney Rusya toprakları içinde kalan bölgeler. Bu bölgelerdeki tarihi daha çok eski tarihi yansıtması bakımından önemlidir. Yani eski Saka dönemi, Skif dönemi kaynakları bakımından çok oldukça zengin kaynakları, eski Saka kurganları, eski Saka Bengü taş eserleri, Sakalardan kalan ve aynı zamanda Saka dönemleri daha çok Sakalardan daha erken olan petroglifleri, ilimde petroglif dediği kaya taş resimleri, tasvirleri, geyik eserleri, bu eski taş devrinden erken çağ demir devrinin tarihleri açısından bu günümüzdeki Kırgızistan coğrafyası veya Kazakistan coğrafyaları oldukça zengindir. Yani Sakaların giysileri, Saka kurganları, Sakalarla ilgili petroglif eserleri, aynı zamanda Kırgızistan coğrafyasında da böyle bir Saka kurganları, Saka petroglifleri eserler bakımından Kırgızistan coğrafyası da oldukça önemli. Tabii ki aynı zamanda az önce dediğimiz gibi Kazakistan'ın güney kısımları ve Kırgızistan'ın topraklarında Orta Çağ'ın dönemini anlatan eserler de vardır. Mesela Türk İslam dönemine tarihi ve arkeolojisi bakımından mesela Kazakistan'daki Taraz bölgesi, Oturar, Sırderya Havzası, Seyfun Nehri'nin kenarları oldukça eski Türk şehirlerine zengindir. Türk şehirleri dediğimiz yani hem eski dönemi anlatıyor hem de Orta Çağ İslamiyet'te ilk Türklerin ilk girişi hakkında bilgi veren eserlere zengindir. Bu Seyhun Nehri taraflarında binlerce şehir ve kasabanın olduğu ile ilgili Arap coğrafyacıları hem aynı zamanda Çin coğrafyacıları seyyahları da dile getirmişlerdir. Yani Üç Oğuz, Otrar, Sicap, Sayram, Türkistan, Cin, Kemi, Talas, Nuske gibi şehirler bu zamanında oldukça geliştiği bilinmektedir. Otrar şehrinde mesela büyük alimlerden Orta Çağlarda Al-Farabi bu şehirden çıkmış, bu şehirden doğmuş, büyümüştür ve Bağdat'ta yani Abbasi halifesine gitmiştir, orada bilim almış, eğitimini almıştır. Yani Muallim-i Sani adıyla bilinen Türklerin büyük felsefecisi Uzluk oğlu El-Farabi bu Farab şehrine, bu Otrar şehrinden çıkmıştır. Ve elbette Otrar şehri aynı zamanda Arap coğrafyacılar tarafından Farab da olarak da bilinmektedir. Evet, bu bölge aynı zamanda genel itibariyle Sicap olarak da bilinmektedir. Bu bölgeler aynı zamanda eski ve erken çağ, demir çağını, orta çağını, yeni çağını da anlatan şah eserleriyle çok zengin mirasa sahip olan bölgelerdir. Evet, Kırgızistan coğrafyasına gelince Çuy bölgesi, Isıkköl bölgesi de Karahanlılar döneminde büyük şehirler olduğunu, Barskan, mesela Barskan şehri aynı zamanda Kaşgarlı Mahmud kendisinin şehri olduğunu, babasının şehri Barskan şehri hakkında bilgi verir. Bu Barskan şehri bugün günümüzde Kırgızistan sınırları içinde kalan Isıkgöl'ün doğu tarafındaki şehir kalıntısıdır. Bir zamanında en büyük bir şehir olmuştur ve bu burada Kaşgarlı Mahmud'un babası yönetiyordu bu burasını. Kaşgarlı Mahmud da belki bu şehirden doğmuş ve daha sonra Al-Farabi gibi eğitimini daha ilerletmek, geliştirmek için Kaşgar'a gitmiş. O döneminde Kaşgar Karahanlı Devleti'nin başkentlerinden sayılıyordu. Karahanlıların döneminde yani başkentleri mesela kuzey tarafında Kuzordu, yani ikinci bir adı Balasagun şehri Çuy bölgesinde bulunmakla birlikte güney tarafında da Kaşgar şehri en büyük şehirlerden idi. Bunun yanında diğer bir başkent şehri de Taraz olmuştur. İkinci büyük şehir başkenti de Özkent olmuştur. Özkent Kırgızistan'ın güney tarafında yer almakla birlikte zamanında en büyük şehirlerden, büyük alimler, büyük müftiler ve kültür merkezi olduğu, daha çok Karahanlıların Şeyhülislamları bu şehirde oturduğu bilinmektedir. Ve Özkent'te mesela Türk İslam tarihinde, Türk İslam kültüründe ayrıca dini şekilde ön plana çıkan büyük alim var. Bu alim de Seraksi. Seraksi de elbette Seraks şehrinden doğmadır. Seraks şehrinden gelmedir. Tabii ki ama kendisi Şeyhül bu Karahanlı hükümdarlarından Şemsül Mülk'ün ile arası açıldığından dolayı onu sürgüne gönderiyor Fergana'ya, yani Özkent'e gönderiyor. O Batı Karahanlar Büyük Buğra İbrahim Han döneminde başkent Samarkand'a taşınmıştır ve Özkent'te ikinci başkenti olarak almış ve burada Seraksi'ni tasavvufla ilgili, fıkıhla ilgili büyük ciltini yazmıştır.
Burada büyük bilim adamlarını çıkartmıştır. O döneminin en büyük şehirlerden sayılıyordu. Oş ve Özkent şehirleri. Aynı zamanda o dönemde Kaşgar da aynı zamanda en büyük Doğu başkentlerinden biriydi. Kaşgar şehrinde de Divan Lügat Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmud buradan eğitim almış ve daha sonra Bağdat'a gitmiş. Kendi Divan Lügat Türk eserini de 1070 o dönemin halifesi Emirüllah'a takdim etmiş. Evet, bu bakımdan Türk İslam tarihi açısından araştırılması ve gündeme getirilmesi oldukça elzemdir. Dolayısıyla bunu araştırmak isteyen genç araştırmacılar varsa bu konular üzerinde konu alıp araştırılması gerekiyor. Tabii ki bunu oturup hepsini bir kişi çalışamaz. Tabii ki onu ayrıca ayrıca böyle paleografi bölüm, meskukatın ayrıca, kitabeler üzerindeki şeyin kaynaklarını ayrıca, mimarisi ayrıca, Semerkant, Buhara ayrı ayrı, Kiyev ayrı ayrı, Oş, Özkent ayrı ayrı, Kaşgar ayrı ayrı olarak yer adları toplumun oldukça, mesela Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat Türk eserinde yer adları oldukça çoktur ve bu yer adlarının ayrıca tez olarak araştırılabilir. Evet, devam edersek Kırgızistan'ın Çuy bölgesinde de yüzlerce kışlakların, köylerin olduğu, aynı zamanda onlarca, 20'den fazla büyük büyük şehirler, mesela Göktürklerin başkentlerinin biri Tuyap şehri bu bölgedeydi. Tuyap'ın yanında Kuzordu diye şehir vardı ve daha sonra bu Kuzordu Karahanlılar dönemindeki en birinci başkent olarak ön plana çıktı. Yani Balasagun adıyla ön plana çıkmıştı. Daha sonra İslamiyet'in şeyiyle Newkent, yani Nefkent şehri vardı en büyük şehirlerde. Böyle şehirler daha biz adını bilmeyen büyük şehirlerin kalıntıları var ve bunlar tespit edilmesi gerekiyor. Yani bu hangi şehir olduğunu zamanında Arap coğrafyacıları da dile getirmişler ve bunların da tespit edilmesi önemlidir. Mesela Hududül Alam'da bir sürü Türk şehirleri hakkında dile getirilmiştir. Müellif belli olmayan Hududül Alem eserinde. Bunu Farsçadan Minorski tarafından İngilizceye çevrilmiştir. Ve İbnül Esir'in El Kamil Fi Tarih eserinde de 12. ciltinde de Türk-Moğol toplulukları hakkında dile getirilmektedir. El Kamil Fi Tarih tabii ki Eyyubi Sultanlarının El Kamil'e ithafen yazılmış olan eserdir ki bu eserdenin en son kısmında ki 12. ciltinde Türkler hakkında epeyce bilgiler verilmektedir ve bunlardan hareketle ve verilerini kullanarak yani bugünümüze kadar araştırılmayan belli başlı bilgileri alabiliriz. Yani bu da, tabii ki zamanında Bartol gibi büyük alimler bunların üzerinde durmuştur ama biz de aynı zamanda bunlardan da bilgi alarak bu yeni şeyleri bulmaya çalışmalıyız. Genel itibariyle bunlardan ibarettir. Eğer sorular varsa onları da alabiliriz.
Hocam
Bunların üzerinde de konuşabiliriz.
siz gerçekten çok güzel bir bu Orta Çağ dönemi içerisinde Orta Asya'daki Türk İslam tarihi hakkında gerçekten güzel bir kılavuz gibi bir anlatım yaptınız zaten. Birçok konu, birçok soru başlığı cevaplandı. Ben spesifik olarak şunu sorabilirim. Orta Çağ döneminde Orta Asya'da Türk İslam tarihi çalışmak isteyen, arkeolojisi çalışmak isteyen tez doktora öğrencilerin tavsiyeleri neler olur? Neler takip etmeliler, neler okumalılar? Genel olarak bunların hatları.
Evet, Türk İslam arkeolojisi üzerinde daha çok mesela az önce dediğimiz gibi en başta gözümüzde Türk İslam deyince Semerkant, Buhara, Özkent, Taraz gibi şehirler göz önümüze gelir. Tabii ki bunların o dönemine ait mimari eserler var. Külliyeler, Saadot Külliyesi Semerkant'ta, Buhara'da Kalyan Külliyesi, Tamgaç Buğra Külliyesi bulunmaktadır. Bunlar aynı zamanda kitabeler, mezarlıklarda aynı zamanda ön planda. Bir meskukat az önce dediğimiz gibi sikkeleri hangi hükümdar döneminde hangi sikkeler kullanılmış ve kimden sonra kim gelmiştir? Sikkeler oldukça önemlidir. Ve aynı zamanda bu sikkeleri de bir araştıran doktora ya da yüksek lisans öğrencimiz, genç araştırmacı aynı zamanda o dönemin ekonomi şartlarının nasıl olduğunu, değiştiğini bilebilir. Yani bazı sikkelerden biz o dönemdeki ekonomi, iktisadi, içtimai durumun, halkın, toplumun içtimai durumunun öğrenebiliriz. Yani bazı dönemlerde gümüş para basılmış, bazı dönemlerinde nadir de olsa altın para kullanıldığı, aynı zamanda fulus dediği paraların değerini düşürerek gümüşünü ya da altınını değerli metalının şeyin azalttığı, oldukça ince yaptığı paralarında bulunması aynı zamanda o dönemin ekonomik şartlarının zayıfladığı bir döneme geldiğini bilebiliriz. Aynı zamanda o ekonomik şartları oldukça zor duruma geldikçe o dönemde hanların ortasındaki iç çatışmaların da o meydana çıktığını bilebiliriz. Bundan hareketle öğrencilerimiz, genç araştırmacılarımız o sikkelerden, o kitabelerden o dönemin kültürünün, ekonomisini iyi değerlendirir. Evet, doktorasını yapmak isteyen öğrenci hangisini alacak? Mimari şeyini alacak mı? Onu belirtmesi lazım. Yani ya da sadece medreseleri mi alacak? Bazı öğrencilerimiz şeyi de alabilir. Vakıfları, Tamgaç Buğra Han dönemindeki vakıflar nasıldı? Mesela öğrenciler nasıl eğitim aldılar? Kız öğrenciler için medreseler kuruldu mu? Erkek öğrenciler için medreseler kuruldu mu? O dönemindeki medreselerin şartları nasıldı? Onlarla ilgili az da olsa bilgiler vardır, mevcuttur. Evet, bu dönemdeki kitabeleri, bu dönemdeki şeyleri bilmekle kalmayıp aynı zamanda o dönemdeki komşu devletlerin de kaynaklarını bilmelidir. Yani Gaznelilerin Afganistan, Kuzey Hindistan başta olmak üzere büyük bir coğrafyanı içerisine alan başkentleri Gazneli olan Türk devletleri olan Gaznelilerin tarihini bilmelidir. O dönemde tarih. Aynı zamanda Selçuklular, Nişapur, Rey, İsfahan başkentleri, daha sonra en sonlarda sonunda Merv başta olmak üzere bu kurulan Irak'tan günümüzde Türkiye sınırlarının içine kadar gelen Irak, Suriye, Selçukluları dediğimiz tarihteki bu coğrafyaların kaynaklarını bilmelidir. Orta Asya'nın tarihi o dönemdeki Türk İslam tarihini araştırması gereken araştırmacı bura etrafındaki komşu devletlerin ile ilgili kaynakları da bilmelidir. Mesela İbn Bibi'nin Yeminiler tarihini de iyi bilmesi lazım. Evet, bununla birlikte aynı zamanda o dönem kaynaklarına da hakim olması gerekiyor. Farsça Arapça en azından kaynakları değerlendirebilecek kadar bilmelidir. Evet, ancak bu açıdan çok önemlidir. Evet, eğer şehirler üzerine mesela Seyhun şehri Sırderya etrafındaki Cent şehri bu bölgedeki arkeolojik eserleri de iyi bilmesi ve onun üzerine çalışılan ve eserleri de iyi değerlendirmesi yanında o bölgelerde çalışan Sovyet döneminin arkeologlarını da iyi bilmesi lazım. Mesela örneğin Karl Baypakov. Karl Baypakov'un büyük alimlerden, arkeologlarından ön plana çıkan en güçlü arkeologlarından onun eserlerini, onun en azından onun müritleri, onun öğrencilerinden, şakirtlerinden öne gidip onlarla birlikte çalışılması gerekiyor. Ve mesela Karl Baypakov'un Sırderya boyunca bütün şehirlerle ilgili eserleri vardır. Bilim monografiyaları var, makaleleri var. Onun şeylerini değerlendirmesi yanında, bilmesi yanında Rusça'ya iyi hakim olması gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki az da olsa Arapça yazılmış, Farsça yazılmış Orta Çağ'ın kaynaklarını değerlendirebiliyorsa tabii ki güzel bir tezi ortaya atar. Bilim dünyasına, ilim dünyasına, bilim ışığına çıkarır diyebiliriz. Kırgızistan, mesela Kırgızistan'daki arkeologlar, İslam, Türk İslam arkeolojisi biraz zayıf. Onu dile getirmem gerekiyor. Biraz zayıf ama eski çağ Göktürkler için, Sakalar dönemi için daha çok İslamiyet öncesi çalışılması gereken geç araştırma için Kırgızistan'daki bilim adamlarının eserlerini ve onlarla tanışıp onlarla yakından irtibat kurup onlarla birlikte çalışılırsa güzel bir tezini çıkarır diye düşünüyorum. Evet, bu Türk İslam Orta Çağ'ın kaynakları deyince Orta Çağ için daha çok Özbekistan bilim adamları Orta Asya'da ön plandalar. Az önce dediğimiz mesela Mason, Davidovich gibi, Koşnev, Boris Koşnev gibi, Aşirbek Muminov hocamız aynı zamanda bu Özbekistan'ın Doğu Araştırmalar Merkezi'nden bilim adamı. Bu Orta Çağ için Türk İslam'ın, Özbekistan'ın Doğu Araştırmalar Merkezleri en güçlü bilim bakımından da hocaları bakımından da en zengin diyebiliriz. Hem de aynı zamanda kaynaklara yakın. Buhara, Semerkant, Margilan, Kokand, Hive gibi şehirler bu Özbekistan'ın yani Orta Çağ Türk İslam tarihinin Orta Çağ için Maveraünnehir bölgesinin günümüzdeki Özbekistan sınırlarının içinde kalan topraklar için burası çok önemlidir. Eski çağ dönemlerine giderse Kazakistan ve Kırgızistan eski çağ Sakalar dönemi, Kuşanlar dönemi, Kuşan Devleti ile ilgili çalışmak isteyenler varsa Harezm bölgesinin arkeolojisi, Sırderya Havzası'nın şehirleri üzerinde çalışan birileri varsa bu Kazakistan ve Kırgızistan coğrafyasında kalan topraklardaki alan ve buradaki ilgili adamlarla irtibatta kurup çalışmalarını önerebilirim.
Evet hocam, çalışmaları, koşulları bu şekilde, yani genel olarak bu şekilde bir.
Evet.
Buna ek olarak şunu sorabilirim. Bayağı bir külliyeden, şehirden, Seyhun olsun, Cent olsun, Buhara olsun birçok yerden bahsettiniz, birçok külliyeden bahsettiniz. Biz biliyoruz ki aslında bu arkeolojik çalışmalar sahada olması gereken çalışmalar. Yani normal bir şekilde kitap karşınıza alıp bir şekilde bunu devam ettiremiyorsunuz. Bulunduğunuz Orta Asya coğrafyası da gene Kırgızistan, Özbekistan gibi gerçekten birçok çağ için çok değerli hazinelerin, zenginliklere sahip olan bir çağ, coğrafya. Bu coğrafyaya bizim bu genç Araştırmacılarımız, doktora tez öğrencilerimiz nasıl katılabilirler? O bölgede nasıl bulunabilirler? Çalışmalar gerçekleştirebilirler? Bunlarla alakalı imkanlarla nasıl karşı karşıya gelebilirler? Sizlerin yöneltmeleri doğrultusunda tabii.
Evet, az önce de sizin kendiniz de dile getirdiğiniz gibi ayrıca arkeoloji bilgisayar karşısında ya da bir sizin dediğiniz gibi kitap bakarak ondan tez yapılmaz. O da arkeoloji için, ayrıca arkeoloji için saha araştırmasını gerektirir. Ancak saha araştırmasına gidip kendisi kazıp kendisi bulup onu değerlendirmezse o şey yani copy paste olur. Dolayısıyla araştırması gereken bir genç adamı kesinlikle Türk İslam arkeolojisini araştırmak istiyorsa nerede gitsin? İran'a gitsin ya da Türkiye'nin içinde mi kalacak, Türkiye Selçukluların arkeolojisini araştırmak istiyorsa sahaya çıkması gerekiyor. Önerebileceğim şey de tabii ki bizim üniversitemizin Sosyal Bilimler Enstitümüz var. Oraya gelip başvurabilir. Türkiye'den de oturup başvurabilir. İlanlarımız var ve working programı olsun, Mevlana programı olsun ve diğer programlar vasıtasıyla da aynı kendi Türkiye'de bulunduğu üniversitede oturup ve kısa süreli olarak da giderek orasına araştırmalar yapabilir. Tabii ki bizim sizin üniversiteleriyle anlaşmalar yaptığı gibi bu anlaşmalar sizler, gençler için, bizler için olmaktadır. Tabii ki bu anlaşmalar vasıtasıyla giderek orada bu anlaşmaları kullanarak saha araştırmalarında bulunabilirsiniz. Ve YÖK'ün de vasıtasıyla, TÜBİTAK'ın vasıtasıyla bu genel Türkiye şeyinde bizim yani Orta Asya'da, ayrıca benim Kırgızistan'da bizim üniversitemizde her zaman kapımız üniversitemiz tarafından açıktır. Gelip bütün kendinizin da araştırılmakta olduğunuz tezi açısından kapılarımız açık. Her zaman yardım etmeye hazırız diyebiliriz. Yani önemlisi o araştırmakta konunuz o tarafından ilgilendiren, yani o bölgeye ait olması lazım. Bazı öğrencilerimiz, bazı genç araştırmacılarımız orasına ilgili olmayan bir konuları üzerinde de varıyorlar. Böyle bir şeyler olmamalıdır. Bazı burasına ait olan bir teziyle orada da araştırmak isteyenler vardır. Mesela öyle olmaz. O araştırma gittiğiniz yerin tezinizle ilgili olmalı. Dolayısıyla de aynı zamanda yardım edebilir gelen araştırmacıya. Yardım edemezsek başkaları yardım eder. Yani önemlisi o tarafın gidilen bölgenin yakın olmalı teziniz. Yani araştırmacının tezi öyledir. Onlar her zaman hem Kazakistan'dan olsun hem Kırgızistan'dan olsun kapıları açıktır. Özbekistan'dan içinde açık. O da inşallah şey olacak. Yani 3 markalar inşallah şey olursa ayrıca bizim üniversitemiz için de açıktır kapılar. Önemlisi araştırılması gereken konu gidilen bölgedeki şeylerle sağlam bağlı olması önemlidir. Örneğin Ulusunları araştırmaya yapmak isteyen öğrencimiz bizim Kırgızistan bölgesinde bir sürü kurganlar var. Onları araştırıp ve aynı zamanda onunla ilgili karıştırabilecek hocalar da var. Arkeolog hocalar da var. Mesela Hunlar dönemini araştırmak isteyenler. Mesela Köktürkler, Batı Köktürkler üzerinde araştırmak isteyenler, genç araştırmacılar için büyük kaynaklara, bol kaynaklara zengin bir açık hava müzesi diyebiliriz. Güney Kazakistan, Güney Kırgızistan coğrafyaları, Sakalar için bütün Kazakistan coğrafyası, bütün Altay bölgeleri, Ural bölgeleri çok zengin şeylere, arkeolojik kaynaklara zengindir. Buralara gidilerek araştırması gerekiyor. Türk İslam açısından daha biraz önce dediğim gibi Maveraünnehir bölgesi, bizim bölgelerde aynı zamanda Kırgızistan'ın güney tarafları, Fergana bölgeleri, Kazakistan'ın güney bölgeleri ve o yine Türkmenistan ve Özbekistan bölgesinde Türk İslam arkeolojisi bakımından çok oldukça zengindir ve hangi konuyu alması önemli burada. Geni mi alacak, Respublikatı mı alacak ya da medreseleri mi alacak ya da bir şehri mi alacak? Yani Semerkant mı, Buhara mı olur, Oş mu olur, Özkent mi olur ya da Balasagun mu olur? O önemli. Konu seçilmesi önemli ve kapılar her zaman açıktır.
Çok teşekkürler hocam. Bunu takip eden, izleyen öğrenci arkadaşlarımız elbette bundan çok sizin direktiflerinizden, tavsiyelerinizden gerçekten çok faydalanacaklardır.
Aynı zamanda şunu da belirteyim ki tarihi kaynaklar açısından Türkiye'deki hocalar ön planda. Türkiye'deki hocalardan da faydalanılabilir. Ramazan Şeşen, Reşat Genç hocamız gibi, Yaşar Kopraman gibi hocalar, Ali Sevim hocalar, Erdoğan Merçil hocalar gibi hocalar Orta Çağ tarihi kaynaklar açısından ön plandalar. Bu hocalardan bilgi alıp aynı zamanda kaynakların önü, aynı zamanda pratik şeklinde Sahara araştırmalarında gelse daha yerine oturacak tezler. Hocaların birikimlerinden faydalanıp onların şeylerinden faydalanıp Özbekistan'daki, Türkmenistan mesela Merv şehri alıntılar Sultan Sencer'i türbesini araştıracağım diyenler için çok elzemdir bu şeylerde.
Evet hocam, tekrarlıyorum. Aynı şekilde gerçekten çok değerli bir söyleşi oldu sizlere. Çok teşekkür ediyorum. Konuyla alakalı ilgili olan kişiler için de gerçekten çok faydalı olacaktır. Eklemek istediğiniz birkaç bir şey daha varsa ekleyebilirsiniz. Yoksa kapanışa geçebiliriz sizler de uygun.
Teşekkür ederim sizlere. Başarılar olsun üniversitenize teşekkür ederim. Yani sizlere bundan sonra da güzel bir programlar düzenleyeceksiniz inşallah. Sizlerin de bu şeylerinize başarıları dilemekle birlikte tebrik de ederim. Her zaman irtibatta açığız.
İnşallah.
Hayırlı geceler olsun.
Hayırlı geceler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.